Selam hanımlar. Yine ben ve yine farklı, değişik ve zor bir örnekle buradayım. Size göstermeye, anlatmaya çalışacağım. Yalnız denemeyin, <laughs> evde yapmayın. Çok aşırı zahmetli, aşırı uğraştırıcı, karışık bir örnek. Ama e, güzel yani. Bir yandan da zevkli ilerliyor diyebilirim. İpler çok karışıyor. İşte iki iple ilerletmek e, gerekiyor. Şimdi size göstermeye çalışayım. Yazmayla ayrıca çok uyumlu olduğu için ben devam etmek istedim. Aslında birçok arkadaşım beni uyardı. Hani devam etmeye çok zor, çok karışık, işte işkence gibi bu ne falan diyen arkadaşlarım oldu ama ben yine de dinlemedim. Yazmayla da dediğim gibi çok uyumlu geldi bana. Ve farklı bir şey olsun istedim. Ütülenince çok daha güzel görünecek eminim. Şu an ütüsüz. Havada biraz kapalı. Güneşi kaçırdım. Başka bir video çektim. Şimdi size sil baştan göstermeye çalışacağım. Başlangıcı aslında böyle. Şöyle düşünün. Bir iple başlıyoruz. Ee, iki iple gideceğimiz için istediğimiz iple başlıyoruz. Şu şekilde ilk direğini kuruyoruz. İlk direğini kurduktan sonra şu an ilk direkmiş gibi düşünün. Bir e, tığın üstüne bir ip aldım. İlk tığlamaya girdim. Bir, iki defa da çıktım. Bunu da çıktım. bir, iki, üç ve dört zincir çektim. Şimdi diğer ipimizi alıyoruz. Dediğim gibi biraz zorlayıcı bir örnek. Kameranın önünde de iyice bir ben iyice artık daha karıştırırım. Bir ip aldım ve bu bunlar nereden geldi diyeceksiniz. İşte ilk şu çubuğu yaptıktan sonra o diğer zaten geliyor kendiliğinden. İlk çubuğu yapın. İkinci sırada bu gelecek. Şu aradan, hani burada bir yuva yaptık ya, şu zinciri şu aradan ikisini birlikte alıyoruz. Minik bir direk yapıyoruz. Şöyle tekrar iki kalıyor. Zaten e, bayağı yakın çekim yaptığım için tığ oyası yapanlar anlıyorlardır. Tekrardan bir, iki, üç, dört zincir çekiyoruz. Dün bayağı hava kapalıydı. Aslında bu birkaç gündür bir gün hava kapalı, bir gün açık böyle gidiyor. Tekrardan bir, iki çıkıyorum. iki ip kalıyor üstünde. Onları da alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi zincir çekiyorum. Şu aradan girip ilk pırpırımı yapıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekiyorum.
İkinci pırpırımı yapıyorum. Farklı bir oya olsun istedim. Ben piyasada gezen böyle sürekli herkesin yaptığı örnekleri yapmayı sevmiyorum. Farklılık seviyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ve özellikle de giderek sanki bilhassa uğraştırıcı örnekleri seçiyorum. Çok da kıymet bilinip değeri verilip şey yapılıyor da dermişim. Gerçekten de öyle. Bunu gösteriyorum ama dediğim gibi evde denemeyin. Bakın denenmişi var. <laughs> Buyurun alın. Satılık bu arada. Diyormuşum. Dedim bile. Şimdi burada on zincir şekli bir zincirimiz vardı ya. Diğer ipe geçtik. Hemen sıradaki tığlamaya geçiyoruz. Bunu da aynı şekilde bir, iki, pardon pardon. Kutucuk yapmayı unuttum bak konuşurken. Heh. Bir ip alıyorum. Hemen yandaki tığlamaya geçiyorum. bir ve iki defa da çıkıyorum. iki tane kaldı. Bunu da çıkıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Buradaki on tane çektiğimiz zinciri arasına alıyorum. Bu şekilde bu şekilde iki iple iler-, ilerletiyoruz. Aslında örnek çok zor değil. İki iple ilerlemesi biraz uğraştırıyor insanı. üç, dört. İkinci direğimizi yapıyoruz. Yine iki, iki çıkıyoruz. iki kalıyor. Yine iki çıkıyoruz. Yani sistemini anladıktan sonra dört, beş, altı, yedi. Çok zor bir örnek değil. Tek zorluğu iki iple ilerliyor olması. Karışıyor, dolaşıyor birbirine falan. Bu biraz uğraştırıyor. dört, beş. Normalde bir örneği yaparsınız dört güne, beş güne falan. Bunu ben sekiz günde bitirdim. Ve her oturduğumda da boş oturmam yani. Elime alırım el işimi genelde, hasta bile olsam artık bir alışkanlık haline gelmiş herhalde. Bir, yani bir iyi geliyor ya işte, terapi gibi diyeyim ben size. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir. Bunu tekrardan bıraktık burada. Küçücük bırakmışım zaten sırf video çekebilmek için. Dün dediğim gibi hava çok kapalıydı, çekmek istemedim. Bugün de güneşi kaçırdım. Olsun, yine de net çekim yapmaya çalışıyorum. Tekrardan bu alttaki on zinciri buraya bağladık. Bir ip aldık. Hiç zincir çekmeden Böyle çıkış yaptık. Minik bir yuva yaptık. bir, iki, üç, dört zincir çektik. İpi az az sarıyorum ki hani habire ip değişiyorum ya, o yüzden az az sarıyorum. Buradaki on zinciri aldık. İkisini de birbirinin içinden geçirir gibi yaptık. Evet. Yine bir, iki, üç, dört zincir. Bir ip al. Alttaki direğin içinden geç ve çıkar. Bir de bayağı az sarmışım bu defa da. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Üstteki bir birlikler yedi zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Hava da bayağı soğudu. Bir dün bir karla karışık yağmur gibi yağdı bir şeyler. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tabii kış kışlığını yapacak. Yazda yazlığını tabii yağsın yağmasını demiyoruz. Elhamdülillah berekettir yağsın. Yağmayınca da kışa benzer bir hal olmuyor. Burada da güncel konulardan da bahsediyorum ha. Tekrar diğer ipe geçtik. Bir o ip alıyoruz. Bir diğer ipini alıyoruz. Sıradaki kutucuğa battık. Böyle e, ayrıntılı bir şekilde biraz ilerleyip yapmaya çalışıyorum ki hani anla, bak yine unuttum konuşurken. Buraya yuvanızı unutmayın. Yuvamızı yapmayınca olmuyor. Böyle bazı oya videolarını izliyorum. Böyle örnek videolarını izliyorum. Hani YouTube'dan örnek çıkaracağım. Öyle hızlı hızlı anlatıyor. Öyle hızlı hızlı geçiyor. Öyle böyle. Bilmiyorum, belki ben de öyle yapıyorumdur. Acemiyim çünkü. Hiçbir şey anlamıyorum. Kaç kere başa sarıyorum. Hiçbir şey anlamıyorum. Şimdi ben de öyle yapmak istemiyorum. İnşallah da yapmıyorumdur. Ya zamanla tabii daha iyi olacak. Şu an iyi olduğunu, iyi bir anlatım yaptığımı iddia etmiyorum. Yapmıyorum da, yapamıyorum da. Evet, tabii zamanla daha gelişecek yani. Şimdi dört zincirimi yine çektim. Oyama döneyim. on zinciri aradan geçirdik. İkisini birden aldık.
Ve tekrar aynı direği yaptık. bir, iki, üç, dört zincir çektik. Tekrar bir ip aldık. İkinci bir direği yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Bu sonuncuyu gösteriyorum. Burada keseceğim videomu. üç, dört, beş, altı ve yedi zincir çektim. Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir de yavaş yavaş geliyor. Bunu burada bırakıyoruz. Tekrar alttaki zincirime geçtim. Bu şekilde ilerliyor. Hep sistem aynı. Dediğim gibi sadece biraz zor işte iki ip ilerlediği için o zorluğu var. Şöyle de göstermeye çalışayım. Tabii bunu bir ütülemeden önce böyle bir düzeltiyoruz. El ütüsü yapıyoruz. Ondan sonra da bir ütüleyince de tabii daha iyi bir görünüme geçecek. Şu anda biraz karışık görünüyor olabilir. Ki oluyordur da. Ütülenmiş hallerinde Eda ve El İşleri Instagram hesabımdan görebilirsiniz. Destek olursanız YouTube kanalıma da işte çok acemiyim, çok yeniyim. Instagram'dan da takip eder, destekçi olursanız, beğeni, yorum yaparsanız, takip ederseniz çok mutlu olurum. Teşekkürler, iyi günler dilerim.